Brawl Stars gizemi 3. bölüm. Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars gizeminin 2. bölümüne gideceğiz. Hemen yapalım. Birincisi Chester'da biliyorsunuz efsanevi. Çok iyi Kaan abime çıktı. Bakın Kit ilgili var. Kit'in tasmasında böyle mutlu bir şey var.
Did I smell tuna?
Bakın yine var. Görüyor musunuz? Abi görüyor musunuz? Yani Kit'in geleceğini anlamış Chester. İkinci gizemimiz de gitti.
Did I smell tuna?
Kit'in şu kostümde gidersek mor kedi anlanabilir. Yani Catnap'e benziyor. Catnap, Catnap, bir şey yapayım. Catnap, cat. Tamam sakar şöyle. Ortaya gitmiştik galiba. Klasik gizemi. Brawl Stars'ı tanıtıldığı yerde klasik kostümün klasik gösteriden ağzından gözünden var. Yani dürbün de ağzında var. Ağzında göz var. Zaten bunlar nasıl hareket edebiliyor? Bunlar yalan göz. Ağzında gerçek göz.
Beach, beach, beach.
İkinci gizem.
It's gonna be a sweet ride.
Gördük bile belirli kollar besliyor insan. Ben buna bakmak isterim. İkinci gizem. Messi. Messi'nin görüyorsunuz yara yok.
But I'm in no way harmless.
Yara yok sudaki yanında. Ama fotoğrafında yara var. Yaralandı. Yani şu siyah şeyleri diyor.
Was a blast. Let's stay calm, but think fast. Watch out!
Siyah şey. İkinci gizem Sukik. Sukik'in ayaklarına bakarsanız içinde bir şey var ve o da ay bayrak olabilir. Zaten Sukik slime olduğu için herkes yiyebilir. Bu da Spike olabilir. Spike. Cartoon Cat var şurada görüyorum. Edgar. Edgar'ın şurada tırnaklarına bakarsanız bakın siyahmış. Yani bu kızlar da mı hoşlanıyor?
Burada işte bakın. İyi bakın. Doktor Edgar'ın kafasında bir tane böcek var ya. Kaybediş animasyonunda kaybedi kafasına giriyor. Yol yani. Bu Edgar'da da Robert Edgar'da da vuruyor atkıları. Ne oluyor biliyor musun? Hareket ettiğini görüyoruz buradaki. Yani Edgar'ın bir tane daha mutasyon yaptılar. İkinci gizem. Leon.
Yes!
He, Glom. Glom da unuttum. Glom nerede? Glom. Glom'u bulamıyorum. Heh. Glom bir öğretmendi. Çocuk Leon'da çok yağ bastı. Çocuk olduğundan eskiden çok yaramazdı. Bu tip minik tip minicik tip.
Yes, yes! Let's go!
Aslında bu değildi gizem. Leon'un şeyine bakarsanız birazcık yüzü gözükebiliyor buradan. Bakarsanız o da beyaz şeyler çıkmaya başlıyor. Yani Leon gözü var. Diğer. Brawl Stars benim şey göndermişti. Her taraf siyah. Ama kalp yok sıfır gözünde. Ben göre bak yok aslında böyle duruyor. Arkasına bakalım. İçecek de hareket ediyor boya. Hatırlarsanız Kit oyuna geldiğinde eldiven yeri çarpıydı. Görüyoruz şu anda. Ama aslında gizem burada. Siyah kedi karton kete benzetti. Yani bu karton kedi mi? Diğer kostümü de ketmetti. Bu tam bir canavar kit. Surge. Surge'ün şu yazıda anlarsanız şu o bu. Ben hemen okutup geliyorum. Surge diyor galiba Google'a.
Lan loot'uma gidiyor. Hangisiydi? Burada. He, ben bunu yazmayacaktım. Evet, o nerede o? O. Yazdığım anlamda böyle oyuncaklar geliyor. Yani Surge oyuncakları seviyor. Max gibi şeyleri almak istiyor. İstediği zaman. Ama bir de şeyi deneyelim. Küçük harfler de deneyeceğiz. Ben orada çok iyi şeyler buldum. Büyük harfleri de bu sefer de demeyeceğiz. Ve yine oyuncaklar geliyor. <laughs> Çok komik. Tamam, çıkalım. Gizem videosu bu kadardı. Gizem videolarım bu kadar sürüyor. Brawl Stars devamını görmek isterseniz abone olmayı ve like atmayı. Görüşürüz, bye.